AK Parti Ankara İl Gençlik Kolları olarak Cumhurbaşkanımız, Genel Başkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde bayrağımızı her zaman daha ileri taşımak için hep birlikte gayret gösteriyor, emek veriyoruz. Ankara İl Gençlik Kolları Başkanlığı olarak Ramazan ayı faaliyetlerimiz kapsamında ihtiyaç sahibi 10.000 hanemize sıcak yemek ulaştırdık. İhtiyaç sahibi hanelerimize iaşe yardımında bulunduk. Genel Merkez Gençlik Kolları Başkanlığımızın koordinesinde İftara 5 Kala programımız ile trafiğe takılarak evine yetişemeyen vatandaşlarımıza iftariyelik ikramında bulunduk. Bir tebessümleri yeter diyerek başlatmış olduğumuz kampanyamız ile 1000 minik yetim kardeşimizin elbise ve oyuncak ihtiyaçlarını karşıladık, ziyaret ettik. İftara 5 Kala Ramazan Anıları programımız ile birbirinden değerli konuklarımızı ağırlayarak eski Ramazanları yad ettik. Polis Haftası münasebetiyle gecesini gündüzüne katarak fedakarca görev yapan polislerimizi mahalle karakolları ve nöbet yerlerinde ziyaret ettik. Şehitler Haftası münasebetiyle ilçe teşkilatlarımız ile vatanı için gözünü kırpmadan şehadete yürüyen aslanlarımızın kabirlerini ve ailelerini ziyaret ettik. Durmadan, yorulmadan çalışmaya devam edecek, bize verilen bu kutsal emanetin farkında olarak daha nice güzel çalışmalara AK Gençlik Ankara ailesi olarak devam edeceğiz. Ramazan bayramınızı kutlarız. Hep birlikte nice bayramlara erişebilmek duasıyla.